Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video ile geldim. Umarım beğenip izlersiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın canlarım benim. Geçelim videomuza. Sen Çal Kapımı 9. bölümde neler yaşandı? Eda suçsuzluğunu kanıtladıktan sonra ortadan kaybolur. Serkan Eda'nın gönlünü almak ister ama Eda'yı bulmak kolay olmayacaktır. Uzun uğraşlar sonunda bulduğundan ise Eda onunla görüşmek istemeyince bu kez Serkan'a ona kelepçe takar. Serkan da davranışlarıyla ve kendi tarzından birçok kez özür diler. Ama Eda'nın beklentisi çok daha basittir arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı, güzel yorumlarda bulunmayı unutmayın canlarım benim. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.